Merhaba Sunilerim. Bugün yetmiş bir abone olduk. Banner'ımız, banner'ımızda profil kapağımızı ve adımızın birazcığını değiştirdik. Ama banner'la profil kapağını bayağı bir değiştirdik. Hmm, nasıl söylesem bilmiyorum. Benim tam kaç tane videom var bir. Bu arada Minecraft adımı açıkladım. Bakmak isteyenler bakabilir. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı diyorum ya, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz videom var. Neyse, çok uzun yapamayacağım, yapmayacağım. Size bir tane yetmiş bir abone için çekiliş bir şey, ay çekiliş diyorum. Ee, edit. Ee, ben şimdi bir tane videoya fancam koyacağım. Yani onu siz editleyeceksiniz. Aranızdan üç kişi, birisi birinci ol, yani kaç kişi katılırsa katılsın. Ama üç kişi kazanmış olacak. üç kişiye birisine, e, birinci olana dört tane abone vereceğiz. İkinci olana iki abone vereceğiz. Ve bir like vereceğiz. Ee, üçüncü olana da bir tane yorum vereceğiz. Neyse, çok uzatmıyorum. Bay bay.